Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 6 Mayıs Cumartesi günü Diyarbakır Hipodromu'nda toplam 6 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Nuran Hanım Burak Bektaş'la 5 Mayıs'ta çalıştı Diyarbakır'da ve bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Doğu'nun Rüzgarı Mehmet Şakir'le 5 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 400'ü 24.6 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Esoğlum Umut Demir'le 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da çalıştı. Bu safkanın 800'ü 55.4, son 400'ü 27 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 4 numaralı Çobanoğlu Vahdettin Kaplan'la 4 Mayıs'ta çalıştı Diyarbakır'da. 800'ü 54.4, son 400'ü 27.1 oldu 4 numaralı Çobanoğlu'nun. 5 numaralı Die Hard ekranlarımıza geliyor. 4 Mayıs'ta Burak Bektaş'la Diyarbakır'da çalışan bu safkanın 800'ü 57.4, son 400'ü 27.6 oldu. 6 numaralı Green Prince Burak Bektaş'la 4 Mayıs'ta çalıştı Diyarbakır'da. 855.6, son 400'ü 26 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Interceptor Vahdettin Kaplan'la 4 Mayıs'ta çalıştı Diyarbakır'da. 641.1, son 400'ü 27.9 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Altuğ Bey Menderes Avşar'la 1 Mayıs'ta Elazığ'da 800'ü 52.4, son 400'ü 25.7 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Mitril Mahmut Ünlü ile 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 852.5, 426 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 11 numaralı Uğurhan Yusuf Cengiz'le 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 1006.7, son 400'ü 26.8 oldu.
12 numaralı Cemir Burak Bektaş'la 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da çalıştı. 800'ü 55.1, 400'ü 27 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. Önde 2 numaralı Yaz Güzelim var. Arkadaysa Duchess. Sami Kaplan'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalışan Yaz Güzelim'in 600'ü 43.5, 400'ü 28.4 oldu. 3 numaralı Deniz'in Kızı Mehmet Ali Aktürk'le 4 Mayıs'ta Elazığ'da bir kenter yaptı. 4 numaralı Can Beritan İsa Akyavuz'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın 858, 400'ü 29.7 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. Arkada 5 numaralı Harput Ateşi, önde ise Esila Sultan var. Mehmet Ali Aktürk'le 4 Mayıs'ta Elazığ'da Harput Ateşi'nin 859.1, son 400'ü 30.2 oldu. 6 numaralı Nurbaşı Vahdettin Kaplan'la 4 Mayıs'ta çalıştı Diyarbakır'da, 430 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Uçarım'ın Kızı Hüseyin Altunkılıç'la 2 Mayıs'ta Elazığ'da 429.5 olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Yavuz Gülü 4 Mayıs'ta İsa Katar'la Şanlıurfa'da çalıştı. 428.2 olan kısa düzlük sprintiyle cumartesi günü Diyarbakır'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Esila Sultan öndeydi. Arkadaysa bu koşuda start alan 5 numaralı Harput Ateşi var. 4 Mayıs'ta Elazığ'da Menderes Avşar'la 645.5, 400'ü 29.8 oldu. 10 numaralı Mavi'nin Yegeni ekranlarımıza geliyor. Necmi Altın'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 645.9, 429.7 oldu. 11 numaralı İlk Gelin 29 Nisan'da Ahmet Arslan'la Şanlıurfa'da 428.5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 13 numaralı Zeynep Hat 4 Mayıs'ta Burak Bektaş'la Diyarbakır'da çalıştı. 646, son 400'ü 30.4 oldu.
2 numaralı Buğrahan Ahmet Hasan Bayar'la 4 Mayıs'ta çalıştı Şanlıurfa'da 800'ü 1.00.1, 400'ü 28.7 oldu. 3 numaralı Hilvanlıoğlu İsa Katar'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 600'ü 45.8, 400'ü 30.9 oldu. 4 numaralı oğlum Recep Umut Demir'le 5 Mayıs'ta Diyarbakır'da bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 5 numaralı Atik Kıran Mustafa Işık'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 600'ü 43.7, son 400'ü 28.6 oldu. 6 numaralı Bay Zengin Umut Demir'le 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da çalıştı. 600'ü 44, son 400'ü 29.4 oldu. 8 numaralı Kelemer Mahmut Ünlü ile 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 400'ü 29.3 oldu. 9 numaralı Yunus Şah Burak Bektaş'la 5 Mayıs'ta Diyarbakır'da bir kenter yaparak cumartesi günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Sarraf 2 Ahmet Hasan Bayar'la 1 Mayıs'ta Şanlıurfa'da 643.3, 429.3 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Kanturalı Ateşi 4 Mayıs'ta Ahmet Arslan'la Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın 400'ü 28.8 oldu. İç pistte yaptı bu sprintini Kanturalı Ateşi. 2 numaralı Himala Aslanı arkada, önde Yarova var. Ahmet Arslan'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da Himala Aslanı'nın 647.2, 430.5 oldu. 3 numaralı Özaras Hüseyin Altunkılıç'la 4 Mayıs'ta Elazığ'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Sahan'ın Şimşek'i ekranlarımıza geliyor. İsa Katar'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalışan bu safkanın 642.7, son 400'ü 28.9 oldu. 5 numaralı Sarı Dalga ekranlarımıza geliyor. Hikmet Sarıdal'la 5 Mayıs'ta Diyarbakır'da bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı.
6 numaralı Yarova öndeki safkan, arkada ise bu koşuda start alan 2 numaralı Himala Aslanı var. 645.7, 428.7 oldu. 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da İsa Akyavuz'da çalıştı Yarova. 7 numaralı Küçük Vesme ekranlarınıza geliyor. Hasan Demirtaş'ta 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da 800'ü 1.00, 430.7 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Önde 8 numaralı Eşkıya Bey, arkada ise Şubat Rüzgarı var. Vahdettin Kaplan'la 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da 648.5, 433.5 oldu. 9 numaralı Çelik Melih 4 Mayıs'ta Sami Kaplan'la Şanlıurfa'da çalıştı. Çelik Melih 643.5, 429 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Şubat Rüzgarı arkadaki safkan, önde ise bu koşuda start alan 8 numaralı Eşkıya Bey'i var. Burak Bektaş'ta 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da bu safkanın 600'ü 52, 400'ü 35.5 oldu. 11 numaralı Damla Güzeli Umut Demir'le 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da 433.3 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı King Heso İsa Katar'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 640, 400'ü 26.8 oldu. 2 numaralı Koç Kaçığı 4 Mayıs'ta Burak Bektaş'la Diyarbakır'da bir kenter yaparak cumartesi günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 3 numaralı Meydanın Eri Hasan Altundağ ile 4 Mayıs'ta Elazığ'da bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Saurun Ahmet Hasan Bayar'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 42.1, son 400'ü 27.1 oldu. 5 numaralı Kara Abcar Yusuf Cengiz'le 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ü 51.4, son 400'ü 25.2 oldu. 6 numaralı Conquering ekranlarımıza geliyor. Umut Demir'le 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da çalıştı. 643.8, 427.9 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı.
8 numaralı Sökmen Bey Abdullah Çankaya ile 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 857.2, 428.7 oldu. 2 numaralı Demented Ahmet Hasan Bayar'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 641.8, 427.2 oldu. 3 numaralı Gök Yıldız Hasan Altundağ ile 4 Mayıs'ta Elazığ'da çalıştı. 640, 426.1 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Raging Bull Burak Bektaş'la 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da çalıştı. Racing Bull'un 855.2, 427 oldu. 5 numaralı Yarbaşı Vahdettin Kaplan'la 4 Mayıs'ta Diyarbakır'da çalıştı. 638.9, 425.5 oldu. 7 numaralı Altın Steps Abdullah Çankaya ile 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. Arkada olan 8 numaralı Articulo Mortis, önde ise Oğlum Benim var. 4 Mayıs'ta Necmi Altın'la Şanlıurfa'da Articulo Mortis'in 853.4, 425.5 olduğu iç pistte yaptığı bu galobunu. 9 numaralı Call Me Champ Mehmet Ali Aktürk'le 3 Mayıs'ta Elazığ'da çalıştı. 853.5, 426.8 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Eyvah Mehmet, Mehmet Doğan'la 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Nefis Semsin Vahdettin Kaplan'la 4 Mayıs'ta çalıştı. Bu safkanın 856.2, 427.7 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 12 numaralı Güven Han Yusuf Cengiz'le 4 Mayıs'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 851.8, 426.5 oldu. 13 numaralı Handsome Man Menderes Avşar'la 1 Mayıs'ta Elazığ'da çalıştı. 639.7, 425.8 oldu.
Sevgili yarışseverler, Diyarbakır İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.